Bu benim Mehmet Alpay abimiz için yaptığım ikinci sergidir. İlk sergiyi Zeytinburnu'nun ilçe oluşunun 50. yılında, şimdi Kazlıçeşme Sanat olarak faaliyet gösteren eski Zeytinburnu Belediye Başkanlık binasının koridorlarında açmıştık. Gerçekten Zeytinburnu'nun son 50 yılına şahitlik eden fotoğraflar. Biz Zeytinburnumuzun bu değişen yüzünü kayda almak üzere fotoğraf yarışması da düzenliyoruz. Bu yolla fotoğraf sanatçıları aracılığıyla, fotoğraf sanatçıları eliyle Zeytinburnu'nun her yılını kayda almayı amaçlıyoruz. Mehmet Alpay abimize uzun, hayırlı, sağlıklı ömür diliyorum. Daha nice 50'li yıllarla ilgili sergi yapmayı Allah nasip etsin. Fotoğrafları burada sergilememize izin verdiği için kendilerine bir kez de buradan teşekkür etmiş olayım ama asıl teşekkürü, evet biliyorum bu Mehmet abinin gecesi ama pandemi ortamına rağmen bu yoğun katılımınız için, ilginiz için bütün davetlerimize gelenlere ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bugün gün itibariyle Zeytinburnu'nun resmi kararnameyle ilçe oluşunun tam 64. yılının ilk günü. Bu benim 19. sergim. Ve buraya hizmet edenlerin, belediye başkanları, emniyet müdürlerimiz, tüm resmi camianın, mülk idare amirlerimizin ne kadar kutlu ve mutlu bir görev yaptıklarını sizlere ben kalben rahatlıkla söylüyorum ve yapılan tüm hizmetler için hepsini yürekten bir alkışlıyoruz.
Evet, Mehmet Alpay Bey, Sayın Belediye Başkanımızın bir kara kalem çalışmasını kendilerine günün anısına hediye olarak takdim ediyorlar.